Şu anda Derinkuyu'ya geldik. İlerliyoruz şehir içinde. Şehir demeyeyim de yani kasaba gibi bir yer. altı yüz metre sonra sağa döneceğiz Sinan Bey. Sa- aslında sağ direkt dönüş gibi bir şey değil de yol ayrımı var yani, sağdan gideceğiz.
dört yüz metre sonra sağa dönün.
Patates diyarı Derinkuyu. Ben buradan Yunanistan'a çok patates götürdüm.
Geldin mi buraya?
Zamanında. Çok.
Ha.
Burada.
Bakalım birazdan da Derinkuyu Yeraltı şehrini ziyaret
Sağa dönün.
Buradan.
edeceğiz. Evet, sağdan.
Sevgili dostlar, geldik Nevşehir Derinkuyu Yeraltı şehrine. Böyle geniş bir park yeri var. Her yerde park ücretlidir yazıyor. Herhalde o turistlere yönelik işte belediyenin koyduğu şey. Hemen otogarın otobüs terminali var burada. Onun yanı zaten yeraltı şehrine geldiniz mi illaki göreceksiniz bu yeri. Burada kalınabilir. Tam da zaten burası bir küçük kasaba. Yemek yeme yerleri. İhtiyacınız olan her şey var. Orada bir cami var. Otobüs terminalinde de tuvalet falan vardır. İhtiyacınız olursa. Burada da var bir umumi tuvalet. Gösteriyor tarafta. Burada herhalde gece pazarı kuruluyor. Neyse. Şimdi yeraltı çarşısını gezmeye gidiyoruz. Hediyelik eşya satanlar falan var. Evet, geldik yeraltı şehrine. Giriyoruz. Aşağı doğru.
Kaç merdiven?
Merdiveni bilemem.
Ya bu ne kadar dar böyle.
Ne tarafa gideceğiz?
Kaybolmayalım.
Böyle.
Kırmızı oklar. Evet, giriş için kırmızı okları takip edin. Her yerde. Niye böyle bir şehir yapmışlar yer altında? Bu tarafta da var.
Bak burada mesela buradan aşağısına kilit koymuşlar. Buraya mesela gidilmiyor.
Bak bu tarafta da var. Yani her yer oda oda. Burada da bir oda. Orada ne? Banyo mu? Burası
Bak havalandırmaları görüyor musun? Bunlar mesela hep havalandırma sistemleri.
havalandırma sistemleri. Vay canım. Yani o tarihlerde neden böyle bir şeye ihtiyaç duymuşlar bilmiyoruz.
Yani Hristiyanlar yani bir şekilde bir, bir, yer, bir, yer, bir yerlerden bir şeylerden kaçmaya çalışmışlar.
Buradan aşağıda gidiyor ama orayı kapatmışlar.
Böyle gidiliyor. Şu kırmızı okları işaretleyip devam ederseniz götürüyor.
Teşekkür ederiz. Burası mutfak yazıyor. Nasıl mutfaksa. Buradan da aşağıya giden bir sistem var. İnce Hanım.
Biliyorum, bekle, neredesin?
Ya buradan diyoruz. Sen tersine gitmeye uğraşıyorsun.
Orada ne var merak ettim. Buradan da geçiyorum ben. Bak ben buradayım. Zaten orada şu.
Oradan da bir yol gidiyor. Neyse, kırmızı okları takip et. Kaybolma bir de buralarda. Seni aramayalım.
Kırmızı giden ok. Mavi ok hiç görmedim ben.
Var ileride.
He?
Ben bir tane gördüm ileride.
İyi de kırmızı kırmızı.
Zaten sizi götürüyor yol bak.
Bak.
Bazı yerler çıkmaz. Siz çık- çıkan yerlerden gitmeniz lazım.
Ha, bak buradan gideceğiz.
Gideceğiniz yere.
Arkadaş biraz geniş niye yapmadınız ya? O zamanki insanlar kısa boylu muydu?
Demek ki bu
Neydi?
belki bu burada yaşayanlar küçük nesilli bir ırktı.
Burada pigmeler mi yaşadı burada ya?
Vallahi bilemiyorum ne yaşıyordu.
Yani sonra yolları biraz insan düz yapar.
Yavaş git, çeke çeke git.
Bu kadar oymuşsunuz buraları da yani. Yolları bari düz yapın ya.
Hala gidiyoruz. İnci Hanım kayboldu. Ya, geldi. Sonra. Vallahi.
Sinan. C, e, bak burada, buradan da var kapı.
Ya iyi, hadi yürü bakalım. Kaybolmadan çıkarsak. Burada ne var burada? Kanalizasyon mu?
Vallahi bilemem, üstüne basmayalım.
Erzak depoları yazıyor burası. Buralar erzak depolarıymış.
Hmm.
Ok işareti bu tarafı gösteriyor. Hadi. Kırmızı oklarla gidiyorsunuz, mavi oklarla çıkıyorsunuz dediler bize. Burada da var bak. Hadi bakalım buradan gidelim. Gerçekten çok ilginç bir yer.
Yedi kat var burada bildiğim kadarıyla.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç duymuşlar? Arkadaş yaptığınızda yolları düzgün yapın bari ya. Ha, bu tarafa gösteriyor ok işareti. Gel. Hayır, burada ok yok. Kaybolacağız en sonunda burada. Burada ne var? Burası çıkmaz sokak. Gel buradan aşağı.
Bak burada büyük bir yer var. Buraya bakalım.
E orada da bir oda var işte ya, yapmış. Pigmeler mi yaşadı burada? Kim yaşadı bilmiyorum ki. Bu kadar kısa boylu.
Dar. Alçak.
Evet, aşağı doğru iniyoruz.
Buradan yok mu gidiş?
Yok, orada bir oda var. Geliniz.
Geliyor.
Burada o yer var. En sonunda seni kaybedeceğim ben burada. Rahatlayacağım.
Buradan gidiyor mu ki?
Tünel diyor. Bak burada tünel yazıyor. Tünel.
Hmm.
Okuma yazmam var mı?
Dur bakayım.
Bak göstereyim.
Gidiyor mu ki orası acaba?
Orası bir yere gitmiyor şu anda.
Hmm.
Buradan.
Çok karanlık zaten.
Bak ok, ok işareti bu tarafı gösteriyor.
Bunlar ne? Kan mı acaba?
Ne kanı ya?
Belki o zaman bir...
Islaklık, ıslaklık senin hayal gücünde çok fazla.
Evet.
Yürü bakayım.
Bak ne güzel merdiven yapmışlar.
E tamam, yapmışlar. Yapmışlar da biraz yüksek yapsalar olmuyor mu? Yürü bakayım, yürü.
Sevgili seyirciler,
Bak şimdi. Gel buraya.
ne kadar dar yerlerden geçiyorum.
Bak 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 bu sür, şey sürgü kapı. Onun bir şekilde onun sistemi var, bir yerlere dokunma. O bu böyle gidiyor, burayı kapatıyor. Yukarıdan bir yerlerden gelecek tehlikelere karşı kendini.
Ya yürü, ben öyle şeylere inanmam.
Hayır, e, kapı o.
Tamam, sürgü kapı da yani harçlamışlar yani bir yere dokununca.
Orayı sabitlemişler işte hareket etmesin diye.
Ya yürü, yuvarlak yapmışlar ki itmek için. Yani ama korku şehri gibi maşallah. Hala aşağı doğru iniyoruz merdivenlerden. Dolana dolana.
Bak bu şeylerin üstünde şekiller var şimdilik.
Ya yürü.
Basamaklarda.
Yürü yürü. Basamaklarda bir şekilleri var ama ne oldu?
Gördün mü?
Muallakta.
Orada özellikle şekiller var.
Ya bu kadar dar niye yaptılar? Şişman adam geçmeyecek mi buradan?
<laughs> Seni düşünememişler.
Sıkıştım ben buraya. Sıkıştım, gidemiyorum. Hala iniyoruz arkadaş ya. Ne derdiniz var da yerin al, yerin üstüne yapaydınız. Ha, oturma yeri yapmışlar bari. Evet, mavi gördük. Buraya inmek, buraya inmek iyi de bir de
Tab tabana inmek istiyorsanız aşağı. Evet, çıkarken biraz hızlı çıktım, yoruldum. Yavaş çıkarsınız.
bir de bir çıkması var.
İnin ama aşağısı da güzel.
Evet sevgili izleyiciler. Burada böyle bir koridor var. Ha, burası çıkmaz sokak.
Burası devam ediyor.
Burası çıkış yolu.
Buralar şey.
Evet, otobana geldik. Burası geniş biraz. Bana göre yani biraz geniş.
Bak görüyor musun? Koskoca kaya.
Burada da bir oda var. İyi de bu odaların kapıları yok kardeşim.
Bak burada şey var. Ara şey kapı. Şey.
Sabitlemişlerdir ya.
Bak oradan arkasından görebilirsin.
Burayı kapamak için kapı var. Arkadan dolanıyorsun, itiyorsun, kapatıyorsun. Burada bak yuvarlak teker şeklinde.
İyi de çektiğin yer orası şey çevir de gözüksün.
Şurada.
Evet. Burada da bir oda var. İyi de bunlarda mahrem diye bir şey yokmuş herhalde. <clears throat> Bu pigmeler böyle yaşıyormuş demek ki. Tabii pigmeler ismini ben koydum da sevgili seyirciler, alçak olduğu için bekleme yapmayalım İnci Hanım. Yürüyelim.
Yürüyoruz, yürüyoruz. Şöyle yürümekte fayda var.
Tabii bir de buralara çıkmak var. Sevgili seyirciler, of kafamı vurdum. Ya.
Ben dedim ya sana, burası yedi katlı. Yedi kat var burada.
Kapıda ne yazıyordu? Kalp ve astım hastaları girmesin yazıyordu. Ben niye girdim ki?
Bak burada da bir tane, burada da gene bir kapı var.
Kapatayım seni aşağıda. Senden kurtulmuş.
Beni, beni kapatıp burada kaçacak mı yoksa?
Senden kurtulmuş olurum.
Ben buradan kapıyı kapatırsam,
Ya kafamı vurdum kaç sefer ya.
bak buradan kapıyı kapatma yeri var.
Önden gitsen ne olur ne olmaz kapatırsın. Ya arkadaş hakikaten.
Düz bir alana çıksak artık iyi olur. Bak şeylerde özellikle yapılmış şekiller var.
Basamaklardaki işaretler mi? Yani
Şu basamaklardaki şekiller çok ilginç.
yoksa kendiliğinden oluşmuş şekiller mi?
Yok bence yapılmış.
İyi. Evet. Salona geldik galiba. Allah Allah. Orası dar, buralar geniş. Arkadaş niye böyle geniş yapmadınız ya? Ha, burası kiliseymiş arkadaş. Bakın.
Gel bu tarafa gidelim.
Kilise yazıyor. Toplanma yeri olduğu için geniş yapılmış.
Gel bakalım.
Bu taraf da geniş. Buralar geniş ve yüksek.
Sen gel bakalım bu taraflar nasıl? Bak bölme bölme kocaman kocaman burası.
Tamam.
Bu kadar.
Ki
Böyle böyle böyle.
ayin yapıyorlardı.
Bilmiyorum valla.
Burası evet. Geniş geniş. Üç bölme var burada. Bir, iki, üç bölme.
Burası ne kadar ferah gelmiş bir insana değil
Bir de
Evet, tabii.
mi?
O daracık değişik küçücük yerlerden geçince.
Ya yalnız insan hazırlıksız olursa bir de bu toprağın altına girmek de var.
Çekemedim.
Burası, burası çıkmaz sokak.
Abi
Yani bir de çıkmaz sokakları var. Biz buradan çıkabileceğiz mi? Ben onu merak ediyorum.
İnşallah.
Yanımıza yiyecek falan mı alsaydık? Ne yapsaydık? Bir haftada anca bulurlar bizi burada.
Telefon çekiyor mu acaba burada?
Yani şey, uydu anteni koymuşlar burayı yaparken. Buradan gidiyor bir yere. Nereye gidiyorsun?
Ya bu kadar şöyle
Aa, Sinan.
He.
Oradan mı geliyor?
Buradan ne oldu?
Ha?
Geri mi çıktım ben?
Evet, döndün dolandın geliyorsun.
He, burası ana sütun abi.
Ya.
Taşıyıcı sütun yapmışlar herhalde.
Buradan girdi, böyle buradan çıktı.
Oradan girdim, buradan çıktım.
Dolanıyor.
Abi burası binanın taşıyıcı sütunu.
Havalandırma sistemleri nasıl yapılmış böyle bir zamanda?
Bu, bu nasıl bir... Arkadaş o zaman demir bulunmuş muydu ya? Neyle kazdınız buraları?
Buradan daha aşağısı gidip o havalandırmaya bağlanıyor.
Demek ki demir çağından sonra. Orası nereye gidiyor? Aşağı mı?
Gidiyor işte.
Daha ok işareti yok buralarda. Kaybolmayalım orada.
Burası burada bitiyor galiba.
İnşallah bitiyordur.
Bitti bitti. Orada bir demir parmaklıklı kara bir yer var.
İyi de ben bu dar yerde nasıl döneceğim?
Ha öyle döneceğiz.
Ha, şöyle döneyim.
Heh, dön.
Arkadaş manevra yapma bile yer yok yani.
Şimdi hazırımızın burada kalalım.
Galiba sona geldik.
Evet. Sonuna kadar geldik. Orada da diye bir yer yok.
Bence bir tane daha bölüm olacak sanki.
He?
Bence bir tane daha bölüm olacak.
Belki başka taraflardan inen bölüm vardır. Bakalım şu tarafa.
Yok yok, tamam. Son merdivene geldik.
Bu tarafa var.
İyi de insan buraya son diye yazar. Ya da the end yazar yani herkesin anlayacağı gibi.
Mezarlık diyor.
Mezarlık mı?
Ölmeden mezara girmek isteyen var mı?
Sen istiyordun sen. Gir.
<laughs>
Hadi canım.
Hadi biz de gidelim. Oradan ötesi karanlık. Işıktan ötesi. İyi, bu, bu yolda biriyle karşılaşırsak nasıl geçişiz acaba? Ama neyse aralarda geniş olan yerler var.
Evet. En alta indik. Yedi kat dediler. Yedi kat indik. Bir de bu dar yoldan, alçak yoldan yukarı çıkmak var. İki büklüm emekliye emekliye çıkarız artık. Yukarı doğru. Emekliye emekliye çıkıyoruz şu anda.
Evet. Kapıdan geçelim.
O işaretten takip et.
Buradan geldim zaten yahu. Oklara var mı?
İyi de çıkış farklı dediler ya.
Bak nokta yok.
Ay. Ben birkaç mola vermem lazım buraya çıkmak için.
Bakayım dikine. Hah, dikildim. Bir de eğilip gitmek de zor.
Mola. Mola mola.
Sinan Bey gel gel. Burada geniş bir oda var. Burada yatıp dinlenebilirsin. Gel.
Ay.
Gel bak ne güzel. O ferah ferah o bu şey koridordan sonra burası cennet gibi bak. Ne güzel kocaman oda. Salon salamanje.
Ben şurada oturayım. Ah. Sevgili seyirciler. Nefes nefese olduğumu zaten görüyorsunuz.
Hangi yana?
Şimdi çıkıştayız.
Hangi yana?
Sağdan.
Sağ mı sol mu?
Sağdan sağdan.
Sol mu? Allah ben hiç emin değilim.
Yürü.
Buradan geçmedik biz. Şuradan geçtik mi?
Ben diyorum ki çıkış diyorum.
Buradan mı gidiyorduk? Buradan gitmedik biz.
Buradan ya.
Nereden?
Ya o işaretlerini takip et diye elli sefer söyledi sen bir sefer de anlamıyor musun İnci?
Ok nerede? Görmedim, oku fark etmedim. Ben de diyorum. Nerede?
Yani iki büklüm ne yapıyoruz? Mağara geziyoruz.
Mağara değil burası. Burası bir yeraltı şehri.
Ya ne şehir ya.
Mağara farklı şey.
on beş kişi yaşar işte, elli kişi yaşar.
Valla onu bilemeyiz kaç kişi yaşamıştır, yaş yaşar. Ama bayağı yanlış hatırlamıyorsam yedi kat var bu şehirde.
Nefes nefese kaldık. Ama çıkışı bulduk. Şükür. İnşallah İnci Hanım bulamaz çıkışı. Ah. Ah. Baş, başka yerden girdik. Başka yerden çıktık. Oradan girdik. Buradan çıktık. Buraya müze kartla giriliyor. Müze kartla olmazsa ücretini hemen öğreneyim. Normal müze kartı olmayana yüz lira. Müze kartın kendisi altmış lira. Bu bilgileri de vermiş olalım. Evet. Nefes nefese kaldık çıkarken. Burada yazdığına göre kısaca anlatayım. Ahır, kiler, yemekhane, kilise, şırahane, ayrıca ikinci katta Müslümanlar Okulu bulunmaktadır. Geniş bir alan okulun tavanı yeraltı şehirleri pek rastlanmayan beşik tonoz ile örtülüdür. Salonun solundaki mekanlar çalışma odalarıdır. Yeraltı şehrinin üç ve dördüncü katlarından sonra merdivenle doğrudan derinlemesine inmekte ve alt katta bulunan haç planlı kiliseye ulaşılmaktadır. Yeryüzüyle bağlantısı bulunan elli beş metre derinliğinde havalandırma bacası aynı zamanda su kuyusu olarak da kullanılmaktadır. Alt kata kadar uzanan kuyulardan her kat yararlanamaz. Ayrıca istila anında zehirlenmeyi önlemek için bazı kuyuların ağzı yeryüzüyle bağlantısızdır. bin dokuz yüz altmış beş yılında açılan Derinkuyu yeraltı şehrinin halen yüzde onu gezilebilmektedir.
Evet sevgili seyirciler. Açıklamasını da sizlere okuduk. Şimdi bir de çevreyi tanıtalım İstiyoruz. Çevrede kafeci, kafeler, gözlemeler, hediyelik eşya satanlar hepsi mevcut. Şurada da oturup bir çay içerim İnce Hanım. Kız çağırmıştı karşıdan. Şurada da bir antik şey var. Evet, ablamı tanıtmak istiyor. Ablam reklamınızı yapacağım. Çok gelen olacak. Sen merak etme. Çekimlerini yapıyorum. İnşallah bereketli diyorum. Bereketli olsun.
Biz her ne kadar sadece müzeye girişi olan yerden girmiş çıkmış olsak da buradaki bu yerleşimin altında komple hep bu yeraltı şehri var. Kim bilir daha nereleri var. Biz çok küçük bir bölümünü gezdik, gezebildik ve evlerin arasında zaten tarihi kalıntılar da mevcut gözüküyor. Burada da bir kilise var. Bakalım ne, neresiymiş bu? Hemen bakalım. Bayağı güzel bir yapı. Burası Aziz Theodoros Trion Üzümlü Kilise'nin olduğu bölge. Burada restorasyon işlemi varmış. O yüzden herhalde girilmiyor içeriye. Ama şöyle size göstereyim. Yapı oldukça güzel korunmuş bu zamana kadar. İçeriye giremiyoruz maalesef. Çünkü restorasyon çalış-, çalışmaları varmış. Ama bayağıca yapılmış. Sanki binayı yeni yapılmış gibi o kadar güzel temizlemişler taşlarını. Güzel gözüküyor. Burada bu çevrede, yani bu alanda, bu evlerin, yapıların, yolların altında hep bu yeraltı şehrinin uzantıları var. Hatta Kaymaklı'ya kadar, e, gittiği söyleniyor yer altından. Tabii bir kısmı çıkartılmış, bir kısmı yani çıkartılmış fakat, e, gezmeye açılmamış. Böyle her taraf dolu. Yeraltı komple şehir.